Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yorumlarda konuştuğumuz gibi aynen savunmaya devam edeceğiz. Ama bir açık bulursam ki Almanlar şu anda ne yapıyor bilmiyorum. Almanlar eğer hani bir şekilde karşı saldırıya başlayabilirse biz de karşı saldırı yapacağız. Çünkü bu Odessa'yı çok istiyorum. Metal kaynağı çok iyi. Ama şu anda ilerleyemiyoruz ve önümüzde bayağı bir tank var. O yüzden bakalım şu Almanya'yı bir izleyelim. Zaten bizim nehirlerimizi hayatta geçirmeyiz de bu adamlara. Şu kısım biraz zayıf kaldı ya. Benim buralara biraz daha çok asker çekmem gerekiyor. Siz buradan zayıf birlikleri buralara çekeyim. Hem zaten Sovyetler işgal edene kadar bunlar da güçlerini toparlarlar. Gördüğünüz üzere bazı tümenlerimiz hani 4000'lere kadar düştü. Ya Sovyetlere bak, şurayı açık unutmuşum. Anında buraya girmeye çalıştılar. Beyler siz şunları bir oyalayın. İyi ki bir boş yer gösterdik ha. O tümen yetişmeden şurayı koruyalım ki. Bakayım yetişebilecek miyiz? Tamam, bayağı asker geliyormuş zaten. Güzel yetiştik. Tamam. Şimdi daha fazla zayiat vermeyin, durun yerinizde. Buradan gene biraz daha zayıf olanları şuralara. Şimdi Sovyetler bize tek bir saldırı bile yapmıyor. Bu bir yandan iyi ama şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer Sovyetlerin zayiat vermesini istersek, şimdi bir taktik önereceğim ama ben şey derler ya televizyonda evde denemeyin diye, o kadar riskli bir taktik. O da şu. Şimdi bir bölgeyi mesela neresi olabilir? Şurası. Burada tek bir tümen bırakıp geri kalan her şeyi çekebilirsiniz etrafına. Sovyet birlikleri şehre saldırdığı zaman buraya, burada yorulurlar. Sonra kazanırlar tek bir tümen olduğu için. Buraya geldiklerinde de siz hani etrafından saldırıp onlara zayiat verdirip burayı geri alabilirsiniz. Ama bu taktiği düşünürseniz şöyle iki şey söyleyeyim. Birincisi, bu taktiği full tank ya da full piyadenin olduğu bölgelerde yapamazsınız. Çünkü onların hepsi buraya aynı anda gelir ve saldırdığınızda yenememe ihtimaliniz çok fazla olur. Ama tank ve piyade karışıksa tank önce piyade arkadan geleceği için o zaman hani buraya geleni yen sonra burayı al taktiğini yapabilirsiniz. Çünkü birbirlerini destekleyemeyecekler savaşlarda. İki ayrı savaş olacak hızlı bir şekilde yendiğinizde. Yani bu tür savunma savaşlarında düşmana zayiat verdirmek istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok zor bir şey. Ve eğer kaybedeceksiniz arkanızda garanti bir hat daha varsa yapın. Mesela biz kaybedersek şuraya çekiliriz. Evet, Almanya Polonya topraklarına kadar kaybetmeye başladı. Hatta şurada gene bir paket yiyecek galiba. Slovaklarla beraber. Bakın bunlar savaşta mı?
Güzel, bunlar Sovyetlerle savaşta değil. Tamam o zaman en azından bu bölgelere hemen gelemeyecekler. Bu arada Finlandiya bile arkadaşlar Almanların batacağını anlamış. O yüzden mihvere girmiş ama savaşa hiç katılmamış. <laughs> Bir biz kaçırdık herhalde. O da biliyorsunuz zaten bizim oyunlarda artık Almanya yani tamamen bir şekilde batmayı beceriyor. Bir bölgede ilk defa saldırıyorlar. Bakalım nasılız? Terrain modife 1250 güzel. Tankları bayağı güçlü. Ülke bonusu mu alıyor? Lan adam benim toprağıma saldırıyor benim. Benim toprağıma saldırırken bu adam neden ülke bonusu alıyor %20? Allah'ım ya. Şu Territorial Pride dediği ülke bonusu arkadaşlar. Hani kendi toprağında savaşırken alması lazım onu normalde. Neyse. Bizim birliklerimiz çok daha iyi durumda gene de. Ama biraz desteklememiz gerekebilir. Sen gel lan şuraya. 3 bölgeden saldırabiliyorlar ya buraya. O yüzden burası biraz zorlanıyor. Şöyle yapalım, sen yardım et. Sen de yana geç. Bakayım tutabilecek miyiz orayı? Ha, kaptılar orayı. Ben şimdi bir de orayı geri almamız lazım. Gelin şuradan lan. Ah. Cephe çok genişlerse sorun olacak demek bu arada. Burayı geri almak sorun değil de. İleride Slovakya falan çökerse, buraları da asker yayarsak savunmamız zor olabilir. Siz oraya bulaşmayın. Onların yapacağı iş var. Şurayı alabilirsem arkadaşlar fort seviyesini 4'ten 5'e çıkarmayı deneyeceğim. Tamam, şurayı kazandık. Şimdi derken burayı kaybettik ya. Oo. Bu bakayım 4 birlikte yenilmiş mi? Aynen. Yenilerek kaybetmişler. Tamam. O zaman şuradan şöyle çekebiliriz. Buralarda fazla asker tutuyordum zaten de. Biraz bize saldırmayınca agresif olmayacaklar zannettim. Aniden gaza geldiler. Şu anda en büyük sorunumuz arkadaşlar insan gücü ya. 68 manpower daha lazım. Bu manpower eksiği oldukça savaşlarda geri yenilememiz zorlaşıyor. Buradaki birliklerin çoğu da yorgun olanlar. Yeni getirdiklerim bayağı yardım edecek bu yüzden ama onlar gelene kadar bu savunma zorlaşacak. Şurayı geri alacağım ama biraz zor olacak orası.
Aslında burayı geri almasam, şu nehri korusam da olur. He, ama yok, o zaman bu Soroka'ya 3 bölgeden saldırabilirler. Bu sefer Soroka'da düşer. Yok, her türlü savunacağız her yere. Şimdi öncelikle şu tank birliğine bir saldırayım. Şuraya olan saldırılarını bir kessinler. Güzel, yenebiliyoruz da. Sonra buraya biraz daha destek yetiştirmem lazım. Tek sorun oraya destek olabilecek güçlü asker yok. Bunların hepsi ölü. Siz gidiyorsunuz ama yetişemezler onlar ya. Tamam, gene kaybedeceğiz burayı. Ha, yetişti, güzel. Siz de yetişin. Tamam, 3 tümen daha yetişti. Hadi bakalım. Az bir şey direnin beyler ya. Bakın sağdaki saldırıyı kestik. Biraz daha yardım edeceğiz onlara şimdi. Bir yana daha saldırırsak burayı iyice zayıflatırız. Şuradan da saldıralım. Bu bölgeye saldırı zayıflasın. Evet, orayı kaybettik beyler, bir daha. Oğlum şurayı almanız lazım ya. Şimdi tek bir toprak için bu kadar adam niye kaybediyorsun lan? Manpower sorunu yok mu diyebilirsiniz ama burası şu anda aşırı yani önemli bir bölge arkadaşlar. Hani bunu nasıl söyleyeyim size? Aslında durun bir çizip göstereyim. Çünkü neden bu kadar ben burada zayiat veriyorsun lan, geriye çekilsene diyen mutlaka vardır. Şimdi arkadaşlar burada bir felaket bir görüntü oldu ama bakın bu bölge onlardaysa Çernoti bölgesi, şu yeşil bölgelerde saldırı yapabiliyorlar. Şimdi yeşil bölgelere saldırı, şu iki kısım çok önemli değil. Ama şurası bakın normalde 3 bölgeden saldırı alabilecekken Cernoti düşerse 4 bölgeden saldırı alıyor. Fortları yenmek içinse fortu ve nehiri yandan ya da arkasından saldırı yapmanız çok önemli. Şimdi normalde buradan saldırsalar sadece nehirin bir köşesinden saldırıyor olacaklar. Ufak da olsa dezavantajları olacak. Ama iki bölgeden saldırırlarsa bu sefer ordularının yarısı nehrin arkasından hiçbir debuff yemeden saldırabiliyor olacak. O zaman da hani tankla vesaire geldikleri zaman da savunamıyoruz. Mesela az önce bu bölge neden düştü? Cernoti'yi kaybettik diye düştü. O yüzden burayı hani 100 milyon zayiat versek de savunmamız lazım. Öbür türlü ileride bu hatta geri çekilsek de şu anki şu hatta hiçbir anlam olmaz çünkü buradan aşağı inebilirler.
Bu yüzden durup göstermek istedim. Tamam, orayı da savunduk gibi. Şu anda zaten bütün birliklerimiz yerleşti oraya. Çok kötü durumda olan birlik olduğunda geri çekeceğim. Bir tane varmış. Onun dışında iyileri gene cepheye göndereceğiz. Güzel. Sonunda kazandık gibi. Saldırıları kestiler. Uf. Şu Jablonov hani oyunun başından beri bizde olsaydı buraya fort atabilirdik. Ya da Sovyetleri işgal ederken düşünseydim daha iyi olurdu onu ya. Neyse. Şimdi bakın gene buraya saldırıyorlar. Bu saldırıları engellemek için arada bir benim buraya saldırmam lazım. O yüzden iyi bir tümenle şurayı arada bir dürteceğiz ki bu bölgeye saldırıyı çeksinler. Almanya istemiyorum. Sen ne yapıyorsun ki beni çağırıyorsun? He, paket yiyorsun. Güzel. Şurada paket yiyor. Estonya'da da %100 paket yiyecek. Güzel gidiyor Almanya'ya. Alkolik gibi. Burada bu birliklerin hepsini ben yıldızlayayım arkadaşlar. Hepsi öncelikli birlik olsun. İlk insan gücünü bunlar alsın. Ve oraya fort inşa edelim. Oo, bir daha saldırıyorlar. Beyler yardım edin. Tamam, şu kanat çok önemli ya. Buradaki saldırıyı kestiğimiz anda saldırıların güçleri ne kadar düştüğünü fark ettiniz mi? Ama biraz daha güçlü bir saldırı yapmam lazım. 50. Şurada 40'ı gördüğümüzde durdurabiliriz. Bu arkada birlikler reinforce oldukça cephedeki kötü birliklerle değişeceğim. Mesela bakın şu birlik iyi durumda sayılır. Organizasyonu var. İleriye alalım. Şu 4000'le geri çekelim. Ben Sovyetler rahat dur rahat. Bir taraftan dürtüyoruz. Bu sefer bu bölgeden bir daha saldırdılar. Şurayı alsam mı acaba ya? Şu bölgeyi alsam hani Ternauti'yi çok kolay koruruz. Alsam da savunamam orayı çünkü sadece dağlık fort falan yok. Şimdi oyunu durdurup arkadaşlar buradaki birliklerin bütün generallerini değişeceğim. Bütün defansif generalleri önce kolordularına sonra tümenlere dağıtmaya çalışacağım. Bir buff bile hepsi lazım şu anda. Tamamdır. Şimdi biraz daha iyi olması lazım savunma ama. Bakayım. Yani bu sefer en azından 60'la başlamadılar. 49'a başladılar. Lider 32, 32, 27, 10 var arada bir tane kötü tümen. Bir tane 5 var. Diğeri 22. Tamam. En azından iyi ayarladım. 3-4 tane tümen var. Tabii ki buraya iyi birlikleri gene getirmemiz lazım. Çünkü yoruyorlar askerleri.
Ulan bir rahat bırakın şurayı ya. Bir de artık öyle bir şey ki adam 16.000 askerle yeniyor. Stacking penaltıdan mı kaybediyoruz? Aynen. Kötü durumda olan birlikler gene gitsin arkaya. Vallahi gene düşünüyorum da arkadaşlar, yani bizi bu şekilde zorlayan yapay zeka da aynısı. Almanya'ya bunu yaptıran yapay zeka da aynısı. Yani arada bir terslik mi var? Biz başka şeyle mi oynuyoruz? Yoksa Almanya kendi kendine farklı bir yapay zekaya mı sahip bizim oyunlarda bilmiyorum ama buradaki birliklerimiz var ya arkadaşlar, bu yorgun birlikler. Bunlarla Sovyetlerin şu hattını alabilir miyiz? Bir deneyeceğim ya. Çünkü buraya 3 yönden saldırı oldukça ardı ardına gelmeye devam edecekler. 55 ile saldırıyoruz. 56 tamam. Bir de buradan destek verelim gerekirse. Yok, onlar saldırıyor hatta. Denize durun lan. Zayiat vereceğim ama saldırıyı kessinler şuradan. Tamam, orayı yendik. Burayı alırsak şuradan bir daha saldırabiliriz. Hani bu birlikleri rahatlatmak için. Siz de yerinize geçebilirsiniz. Hem stacking penaltı var burada. Ama şöyle bir şey var. Stacking penaltı koymasam da yenemiyorum. Stacking penaltıyı da yemek zorundayım. O yüzden şu anda en mantıklı aklıma gelen çözüm bu nehiri biraz daha büyütmek. Bunlara 3 taraftan saldıramasınlar. Biz burayı alalım, 2 taraftan saldırabilsinler. Tamam, orayı aldık. Şuradaki saldırıyı kaybettik ama önemli değil. Şu birliklerin yükü azalsın gene. Anti tankları da araştırdım zaten. Hani askerlere eklenmesini bekliyorum. Şu adamların haline bakar mısınız arkadaşlar? 2500 kişi kalmış adamlar. Siz geri dönün ya. Sizi ben affediyorum. Şimdi şurayı da alalım. Hatta zorlayacağım onu. Orayı da alın. Biriniz de yardım etsin oraya. Kim yardım edebilir? Yardım edebilecek güçte biri de yok ki. Siz şuraya saldırın. Saldırıyı kessinler. Bir şekilde yaşıyoruz. Şu bölgede dağlık. Belki burayı da savunabiliriz fort olmasa da. Ama önemli olan şu Cernoti saldırısını artık yapamayacaklar. Çünkü tek bölgeden saldırı var. Orada hani şu anda tamamen yıkılmış da olsa fortlarımız da var tamir edilebilecek. Orayı düşüremezler artık.
Oha. Gene yeniyor adamlar. <laughs> Orayı düşüremezler dedim ya. Şey zannetti. Sen bana meydan mı okuyorsun der gibi oldu. İyi birim var mı? Sen git oraya. Size biraz yardım edin lan şuraya saldırıp. Bizim hattımız okey arkadaşlar. Hani herhangi bir sorun yok artık. Ama Estonya düştü. Almanlar fazla bile dayandı beklediğimden. Sırada Letonya var. Sonra Litvanya. Lan bir bırakın Sovyetler. Bir vazgeçmediniz lan oradan. Kötü durumdaki birlikleri nehre falan çekeyim de bari dinlensin yazık adamlara. Sen de gel dinlen. Burada da sen savaşabilirsin. Sen ileri gel. Burada da ölü bir tümen var. Evet, İlk defa farklı bir yerden nehri geçmeyi deniyorlar ama bakayım 3'e 2 geçemezler ya. Uçaklarıyla bombalıyorlar bir de pezevenkler. Uçak savarının olmadığı bölgeymiş orası. Bir yedek piyade birliği buralara ayırabilirim. Daha sen şimdiden gel oraya. Burası da arkadaşlar 3 bölgeden saldırılabilen bir yer. O yüzden biraz riskli. Ama en büyük risk şu anda uçak bombardımanı oldu yani. Koşun oraya koşun. Yenecekler adamlar bombalaya bombalaya. Birliklere uçak savar koymadık ya. Bu kadar büyük sorun olacağını beklemiyordum ya. Antitank koyduk. Antitankımız delmiyor adamları. Uçak savarımız yok. Biraz daha üretseydim keşke uçak savar. Tamam, buradaki saldırıyı kestiler sonunda. Ama uçak bombardımanı bitmeyecek hiç. Kim? Bir daha bombardıman geldiğinde bir bakacağım. Bir daha saldırıyorlar oraya. Buraya benim 4 tümen tutmam lazım en az. Çünkü uçakların şöyle statlarına baktım arkadaşlar. Hem araştırmaları full hem radyoları falan var. Yani hayatta o uçaklar olduğu sürece buradaki piyadelerimizi çok yoracaklar. Sonra tanklarla geçmeyi deneyecek. Bu arada metalimiz tamamen bitti. Tahmin ettiğim gibi 42 fabrika kullanabiliyoruz. Yani askerlerimizi reinforce etmek için yeterli ama işte reinforce edecek insan yok.
Nereye saldırıyorsun lan? Gene mi burası? Sen geri çekil. Heh. Şurayı da alsak mı ya? Ama yok, bir çok ileri de gitmek istemiyorum. Çünkü bu adamlar aniden Sovyetlere karşı savaşa katılırsa arkaya hani şuralara asker getiremeyebiliriz. İleride kalabiliriz. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Almanya bir kısmını geri aldı kaybettiği bu Letonya topraklarının. Ama Estonya vesaire aynı. Güneyde de hiçbir şey yok. Yani sadece bizde savaşıyor Sovyetler. Bakalım gelecek bölümde ne yapacaklar. Şimdilik biz hatlarımızı sabitleştirdik en azından. Buradaki askerlerimizin çoğu da hani en azından 7000'li sayılara gelebildiler. İnsan gücü açığımız 116.000. Önceki bölümün 2 katı. Ama bakalım. Yani gene de bilmiyorum yani. En kötü sadece kendimiz hayatta kalmaya çalışacağız yani. Onun için de artık Romanya'nın etrafına, şuralara falan geçeriz. Ama gördüğünüz gibi bazı askerlerimizin durumu 2100-2700 kişi. O zaman arkadaşlar gelecek videomuzda görüşmek üzere.